Tabip Sen Elleme Benim Yaramı türküsü, halk müziği repertuarında hem duygusal yoğunluğu hem de derin anlamı ile dikkat çeken önemli bir eserdir. Aşık Fakir tarafından yazılmış ve bestelenmiş olan bu türkü, aşkın acısını çeken bir kişinin içsel dünyasını, ruhsal kırıklığını ve bedensel acılarla birleşen duygusal travmasını etkileyici bir biçimde dile getirir. Aşık Fakir, bu türküsünde hem aşkın insan ruhundaki derin yaraları hem de bu yaraların dışarıdan bir müdahale ile tedavi edilemeyeceğini anlatmıştır. Türkü, halk müziğinde sıkça rastlanan bir tema olan kalp kırıklığı, kayıp ve acıyı işleyen duygusal bir yansıma sunar. Türkünün temeli, bir hekimle yapılan diyalog üzerinden şekillenir. Sözlerin ilk bakışta fiziksel bir yaraya müdahale edilmesi talebiyle başladığı düşünülebilir. Ancak bu türküdeki asıl önemli mesaj, kalpte ve ruhta açılan yaraların, hekimlerin ve tıbbın tedavi edebileceği şeyler olmadığıdır. Bu derin acının fiziksel yaralarla karıştırılmaması gerektiği vurgulanır. Aşk acısı, her zaman bedensel yaralarla ölçülemez, zamanla iyileşmesi gereken bir içsel yolculuktur. Türkünün sözleri, bir hekimden fiziksel yaraları tedavi etmemesini isterken, bu acıların kalpte olduğunu açıkça belirtir. Tabip sen elleme benim yaramı ifadesi, sadece bir hekimle yapılan bir konuşma gibi görünse de, aslında derin bir anlam taşır. Burada anlatılmak istenen şey, aşkın, kaybın ve kalp kırıklığının, bedensel bir yaraya benzer şekilde dışarıdan bir müdahaleyle geçemeyecek kadar derin ve karmaşık olduğudur. Kalbin acısının tedavi edilebilmesi için zaman, içsel bir iyileşme ve duygusal bir dönüşüm gereklidir. Hekimlerin bilgi ve becerileri, ruhsal acıyı iyileştirmeye yetmez. Türkünün sözleri, acıyı yaratan kişinin bulunduğunda cezalandırılmasını talep eder. Beni bu dertlere salanı getir şeklindeki ifade, bir tür öfke ve adalet arayışını yansıtır. Burada, acıya neden olan kişiyle yüzleşme arzusunun ön plana çıktığı görülür. Türküdeki bu öfke, kaybedilen aşkın ardından duyulan çaresizliği ve aşkın acısını hafifletebilmek için duyulan yoğun arayışı simgeler. Aşkın getirdiği acı ve kalp kırıklığı, bireylerin ruhunda derin izler bırakır ve bu yaraların zamanla iyileşmesi, ancak kalp kırıklığının geçmesiyle mümkündür. Aşk, her insanın deneyimlediği ve farklı biçimlerde algıladığı bir duygu olduğu için, bu türküdeki duygular evrensel bir anlam taşır. Tabip Sen Elleme Benim Yaramı türküsünün sözleri, yalnızca bir aşk hikayesini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda içsel bir arayışı ve duygusal iyileşme sürecini de ortaya koyar. Her birey, sevdiği kişiyi kaybettiğinde bir içsel çatışma yaşar, bir boşluk hissi içinde var olur ve bu acıyı nasıl dindireceğini bilemez. Türküdeki anlatıcı, bu duygusal çöküşün ardından kalbinin derinliklerinde açılan yaraları dışarıdan bir müdahaleyle onaramayacağını kabul eder.
Türküde yer alan saçlarını yol getir ifadesi, kayıp ve acının bir arada bulunduğu bir öfke yansımasıdır. Kaybedilen bir sevdanın ardından duyulan öfke, bu türküde açıkça dile getirilmiştir. Aşık Fakir, kaybettiği sevgilisinin acısıyla yoğrulmuş bir öfkeyi anlatırken, aynı zamanda derin bir içsel boşluğu ve ölüme kadar giden bir arayışı da dile getirir. Kaybedilen bir aşk, her zaman acı veren bir deneyim olmuştur. Bu acı, sadece fiziksel değil, kalpteki bir boşluk ve içsel bir fırtınadır. Türküdeki bir diğer önemli nokta, aşkın bir anlamda ölümle de ilişkilendirilmesidir. Ölüme sebep olan kişinin bulunmasını talep etmesi, aslında kaybolan bir sevdanın, kişinin iç dünyasında yarattığı boşluğu ve acıyı ölüme benzetmesiyle ilgilidir. Türküdeki anlatıcı, sevdiği kişiyi kaybettikten sonra yaşadığı boşluk ve kalp kırıklığına, ölüm kadar büyük bir acı anlamı yükler. Bu da, halk müziği repertuarında sıkça görülen bir temadır. Aşkın, insan ruhunda kalıcı izler bırakabilecek kadar güçlü ve acı verici bir duygu olduğu anlatılır. Tabip Sen Elleme Benim Yaramı türküsü, halk müziği repertuarının duygusal anlamda en yoğun eserlerinden biridir. Aşık Fakir, bu eseriyle aşkın, kaybın ve acının insan ruhundaki izlerini, kelimelerle değil, melodilerle de anlatmayı başarır. Türküdeki sözler, hem bir aşk hikayesini hem de bir duygusal iyileşme sürecini anlatır. Aşkın ve kalp kırıklığının fiziksel olarak tedavi edilemeyeceğini ifade eder. Bu, halk müziği dinleyicileri için sadece bir melodi değil, duygusal bir anlam taşıyan bir yolculuğa dönüşür. Sonuç olarak, Tabip Sen Elleme Benim Yaramı türküsü, halk müziğinde yer alan ve aşk acısının derinliğini anlamamıza yardımcı olan bir başyapıttır. Aşkın ve kaybın insanlar üzerindeki etkileri, tıbbın ve dışsal müdahalelerin ötesindedir. Kalp kırıklığı, zamanla iyileşebilecek bir yaradır. Ancak bunun için sabır ve içsel bir dönüşüm gereklidir. Aşık Fakir'in bu eseri, halk müziğinin en güzel örneklerinden biri olarak, hem aşkın hem de insan ruhunun derinliklerine dair derin bir bakış açısı sunar.